Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ezvacihi ve zürriyetihi ve sellim. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Bulugul Meram adlı eserimizde okumaya devam ediyoruz. Hafız İbn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhin kaleme aldığı bu eserin namaz kitabında cemaatle namaz ve imamet bahsinde okumaya devam ediyoruz. 426 nolu hadis-i şerif. Ve anhu ve yine Ebu Hureyre radıyallahu anh gale şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ama bir adam geldi. Yani gözleri görmeyen ama bir adam geldi. Ya Resulallah, ben mescide götürecek bir kılavuzum yoktur dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona ruhsat verdi. Dönüp giderken onu çağırdı ve sen namaz için okunan ezanı işitiyor musun dedi. Adam evet dedi. O halde icabet et dedi. Bu hadis Müslim rivayet etmiştir. Diğer bir rivayette ama zatın Abdullah İbni Ümmü Mektum olduğu tasrih edilmiş, açıkça söylenmiştir. Hadisin bir rivayetinde namaz için okunan ezanı yerine ikamet denilmiştir. Görülüyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evvela mutlak surette ruhsat vermiş, yani cemaate gelmemesine müsaade etmiş. Sonra ezanı işitip işitmediğini sormuş. Evet cevabını verince de cemaate gelmesine emir buyurmuştur. Hadis mefhumu muhalifine bakılırsa ezanı işitmediği zaman mazur sayılabilir. Bu hadis cemaatin farz-ı olduğunu delilidir. Lakin ezanı işitene farzdır demek icabet eder ve bu babda mutlak hadisler bunu kayıtlar. İşte gerek cemaat farz-ı ayn'dır diyenler, gerekse farz-ı kifaye olduğunu söyleyenler, iddia edenlerin delili bu hadistir. Yukarıda geçen evlerini yakma hadisi de beraber düşünüldüğünde bunları delil olarak kabul etmişlerdir. Halbuki bu hadisler yalnız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinde onun cemaatine gelmemenin farz olduğunu gösteriyor. Yani delil has, dava amdır. Cemaate devam mutlak surette farz olsa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu amaya bildirir ve sana namaz kıldıracak birini bul, siz de ikiniz cemaat olun derdi. Mescid-i Nebevi'ye gelmeyenler hakkında varit olmuş olan bu hadis, bunlar bizim mescitlerimize gelmedikleri gibi evlerinde de cemaat olmuyor tarzında beyanda bulunurdu. Halbuki böyle bir beyanı yoktur, vaki olmamıştır. Beyan ise hacet vaktinden geciktirilmesi caiz değildir. Yine bu hadise göre ezanı işitene özrü bile olsa cemaati terk etmeye müsaade yoktur. Zira ama, yani gözü görmeyen, kılavuz bulunmaması bir özür iken Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona müsaade etmemiştir. Muafi yukarıda geçtiği üzere amanın, gözü görmeyenin özrünün makbul olması buradaki emrin ona mendup, yani tavsiye olmak üzerine verilmiş bulunması da ihtimal dahilindedir. Nitekim aşağıdaki hadiste bu manaya delalet etmektedir. Evet, 426 nolu hadis-i şerifte camiye gel, cemaate katılma konusunda gözü görmeyen ama bir kimsenin sorusuna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem verdiği cevap ve bu konudaki açıklamaları okuduk. Başka bir sohbette buluşmaya Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.